Sahaya geldi. Şimdi de Fenerbahçe Ülker'in ilk beşi. Emir Preldzic, Sinan Güler araya giriyor. Top kaybı Fenerbahçe Ülker, Sinan Güler basket ve faul. Bo McCalebb faulü yapan oyuncu.
Takımda en iyi sayı üreten oyuncusuydu.
Markoşvili 3 sayılık basket. Markoşvili 9-2 yapıyor skoru ve Emir Preldzic uzun bir pas. Bjelica ve Bjelica farkı 5 sayıya indiriyor. Arroyo Zoran Erceg'i gördü ve Erceg smaçla tamamlıyor. İşte Bo McCalebb içeriği zorluyor. McCallebb'ın basketi 24-12. 2 saniye Bogdanovic içeriği zorladı, Ersin Dağlı blokladı. Arroyo uzun bir pas Sinan Güler'e. Sinan Güler basketi buluyor. 28-16 yaptı skoru. 10 saniye kaldı. Joric omuzu dayadı. Atışı başarılı. 32-20 yaptı skoru Joric. Cenk Akyol kendine pozisyon yarattı ve Cenk Akyol'un basketi oluyor. Ender Aslan. Ender Aslan yüksekten bıraktı ve Bonsu tamamlıyor. 37. Kleiza 3 sayılık atış ve Linas Kleiza cevap veriyor. 37-29. Melih Mahmutoğlu perdelemeden çıktı. Atışı başarılı değil. Rebound mücadelesi Bo McCalebb rebound'ı aldı. Bo McCalebb atışı başarılı değil. Kleiza bakalım. Basket geçerli mi? Fatih Söylemezoğlu hemen kenara baktı.
Yani var ya, Allah hakem şansı, antrenör şansı versin, spiker şansı versin.
2 saniye var. Oğuz Savaş 3 sayılık atışı başarılı değil. Bo McCalebb müthiş yükseldi.
Oh.
Ve Arroyo ile Kleiza arasında Emir Preldzic dışarı çıkardı. Ömer Onan şimdi Kleiza. 3 sayılık atış Kleiza'dan ve Kleiza eşitliği sağlıyor. 47-47. Zoran Erceg, Zoran Erceg atışı ve basket geldi Zoran Erceg'ten 12. sayısı. Markoşvili köşede bomboş. Markoşvili 3 sayılık basketi 59.
Fenerbahçe Ülker'de.
Cenk Akyol bir an için düşündü. Şimdi 3 sayılık atış Cenk Akyol'dan ve Cenk Akyol'un 3 sayılık basketi 66-53. Evet, bu arada ikinci anons da yapıldı. Evet, hakemler de şimdi soyunma odasına gidiyor. Evet, zannediyorum ki tekrar basketbola dönmeye hazırız. Obradovic diskalifiye oldu. Malik Hairston, Bo McCalebb topu çalıyor.
Ve Bo McCalebb'ın smacı farkı 11 sayıya indirdi. Malik Hairston içeriği zorladı ve Malik Hairston'ın ilk basketi 71-59. Bogdanovic bomboş kaldı. Bogdanovic 3 sayılık basketi 71-62. Carlos Arroyo. Ersin Dağlı basket faul. Kleiza 3 sayılık atış. Kleiza. Arroyo topu tutuyor. Ömer de faul yapmıyor ve dördüncü maçın skoru da belli oluyor. Galatasaray Liv Hospital 88, Fenerbahçe Ülker 82.